Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Beerkan Ören, özür dilerim. Bugün sizlerle yepyeni bir FTS 15'in 4. bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. İlk maçım Galatasaray'la bir derbi daha. Yine iki maç yapacağım arkadaşlar, onu söyleyeyim. Evet, Galatasaray derbisi. Bence konuşunu ayarla. Konuşanlar önemli. Bek. Tosic.
Risk budur diyorsun.
Risk budur.
Hadi bakalım.
Nereye gidiyorsun?
Aslında benim konseptim çalındı.
İnşallah kasmadı ya.
Ben kulübe gidiyordum.
Hı. Aa, hiç kimse yapmamıştı gerçekten.
Ya 40 yılda bir gece dışarı çıkayım dedim.
Hı.
Kulübe gidiyorum.
Git bakalım gel. Tuğçe.
Ben mi çaldım konseptini? Pelin.
Ben Londra'dayım.
Gece kulübe giden ben yokum.
Olcay.
Onunki Londra'da şekerim.
Ben Londra'dayım şekerim. Ben senin seviyene erişemem hayatım.
Gökhan. Ver Depay.
Pardon. Aramızda sıra dağlar.
Depay.
Ama benimki Londra'da hayatım.
Olmadı Depay. Ne ettin?
Aramızda sıra dağlar.
Sinirsiz ya.
Hadi bir yorum alalım.
Bırakız.
Nerede kulüptesin? Türkiye'de misin?
Falcao.
Ne diyor?
Gomez.
Nerede kulüptesin? Türkiye'de misin? Bayağı Türkçe'de anlaşamıyorlardı.
Türkiye'deyim. Ben yurt dışına daha çıkamadım.
Güzel pas. Şut ve gol.
Hayır, mesajı da İngilizce var orada.
Olcay.
Mesaj almışsın, iyi. Sevindim.
1-0 öndeyiz.
Hangisi? Bu mu bu mu?
Kara Kartal.
Ben biliyorsun leoparım yani, kedi gibiyim.
Yaparsın.
Yine Gomez.
Evet.
İyi bakalım.
Leopar kadınıyım hatta.
Evet, kaptırdı.
Şimdi derinin üstüne pullu payetli bir şey giymek tabii ki senin işin.
Orene Şeju.
Altındaki Gucci'den gördüğüm parça
Atiba. Direkt. Of.
ten rengin rahatsız edici.
Of o direkt.
Saçın makyajını beğendim.
Ah o direkt ah. Depay orta.
Ama paltonun kaşe mi?
Rodolfo. Bek.
Palto mu?
Ha, Mobizen'den çekmiyorum.
Kaba. Biliyorsun ben hepsini söylüyorum. Yelek, palto, çeşitli versiyonu.
Mobizen'den şeyden. <coughs>
Ceketin şu an kombini beğenmedim bugün.
Çok özür diliyorum arkadaşlar. Ne dedim ha?
Güzel. Yok, bana da alakasız geldi.
Mobizen'den çekmiyorum arkadaşlar, onu söyleyeyim.
İçisindeki şeyi beğenmedim.
Bu uygulama yükledim.
Güzel deyip toparlıyorsun.
Onu ondan çekiyorum.
Hayır hayır, ayakkabısını da beğenmedim.
Sen kendine bak, altın kanun, üstün keman.
Ve ilk yarı bitiyor. 1-0 üstünlüğümüz.
Bırak onu jüri yapsın canım. Yorumunu. Sana düşmüyor. Şu an söz hakkı bende. Ben yorum yapıyorum.
Hadi konuş bakalım.
Beğenmedim yani. Hiç beğenmedim.
Hadi.
Ne arkanı ne önünü. Hiçbir şeyle bağdaştıramadım yani.
Denayer.
Saçma geldi bana.
Tabii senin birazcık limitlerinin dışında bir olay çünkü.
Güzel güzel. Kalkar. Hadi oğlum atar mısın Depay'a?
Aynen.
O da senin fikrin canım benim.
Hepsi Depay'da gider.
Çok bayılan var mı?
Şut. Gol mü? Ya Allah kahretsin.
Pek iyi gitmiyor galiba. Kötülükten bayılacağız zaten. <laughs> O kadar kötü duruyor ki.
Kürkünden gına geldi. Gerçek şeyler giyme artık.
Çıkarırım hayatım al. Gerçek değil.
Giyme artık, giyme.
Gerçek değil.
Yeme bizi de onu.
Bek.
Gerçek değil. Birazdan çek ederiz görürsün.
Drago. Falcao.
Pelin'cim belki senin gardırobunda olabilecek bir parça mı acaba bu?
Bir şut daha.
Yok değil. Değil mi?
Geldiğim gibi.
Etiketten dolayı sordum.
Hay Hutchinson.
Etiketten ne kadar? 2000.
Rodolfo.
Yok. Ben buna para vermem. Neden? Asla para vermem.
Depay.
Neden? Dökülüyor çünkü.
Hani param var ya niye buna
Bir kafa hakem
Dökülüyor desene.
vermiyorsun?
Buna vermem.
golü verdi Olcay.
Neden abi? Ya benim de param kıymetli.
Beni boşuna derdini oralara
2-0.
Ben de sokağa atmıyorum canım.
koyma. Kalır
Derbide 2-0 öndeyiz.
O da bize Öykü Hanım. Onun para verdiği şeyleri de gördük.
Kalamam oralarda.
Depay.
250 bin lirayı burada harcayıp ne kadar
Falcao.
Sen de bile eğlen öyle açıklı
başarısız olduğu günleri gördük. Yani. İnce.
Falcao kalktı.
konuşma.
250 bin liraya burada yani neler
Öpmek
Ben onları
yapabilir? Giymedim hayatım.
Gomez.
Hep vasat Bir de
ki
Ah Gomez ah.
sürekli aynı şeyi söylüyorsunuz.
bulma.
Bir konuşalım. Bir bitireyim ben.
La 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 la.
Hep vasat puanlar aldı. Hep çok klasik.
La la la
Tarzını hiçbir zaman oturtamamış bir
Hutchinson
hep
yarışmacı burada.
kafayı çaktı mı çakamadı.
Bence Pelin.
öyleydi.
Ve bu kadar paraya rağmen benim içim acıyor.
Falcao, Falcao,
Gibi isyan edecek. Bu kombinlerini silemezsin bile.
Yaşarız bazen
Falcao.
Ve ben bu kombinle açıldığımda içim acıyor
Ama ben de İnci'ye katılıyorum.
Gol, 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 gol,
gerçekten.
Ben de yani o kadar para harcayacak
gol, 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 gol.
Evet.
gücüm olsa giderim. Londra diyor, git Londra'da neler
Ben kendi yolumu taşırım kendi
Aynen, al
bulursun.
yolumu
hepsini gel.
Ülkede tamam
düşer.
İtalya'ya git. Benim kombinlerimi
her şey var ama
Sevmiyor
affedersiniz ama.
hep orta
boşlukta.
Puanlar aldığı için ve en fazla
Depay.
Şöyle başka.
eleştirilen yarışmacılardan olduğun için.
Bir şey
Lay
Gomez.
söyleyeyim mi? Bence önce git bir kuaföre şu saçının önünü düzelttir, ona
lay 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 lay.
Falcao.
para ver.
<laughs> Kendimi de seviyorum, rengini de seviyorum.
Kuş kafesi gibisin ya.
Yapma be.
Allah aşkına biraz ona para harca, kuaförünü değiştir.
Daha farklı, daha da iyice beyazlatacağım
Ay ne farklısı Allah aşkına, çalı
Maç
saçlarımı.
saçı burada da var.
bitiyor.
Temiz
Üçüncü de bulmuşum.
Karanlıkta
Kazanıyoruz.
Hayır.
gezebilirim boşlukta.
Ben seviyorum
Herkesin iyiliğin için söylüyor.
Kötü duruyor.
3-0.
kendimi.
Gerçekten kötü duruyor alnında.
Ya kimsenin düşüncesi umurumda değil.
Umurumda geldiğim
Arkadaşlar aynada gördüğüm şeyler benim
Temiz
gibi
duyumda.
durmuyor Pelin. Kötü kötü bir şey yok bunda.
gidebilirim aşktan
Sizin tavsiyeniz umurumda değil.
Temiz durmuyor. Dağınık gibi duruyor.
İstemiyorum tavsiye.
Gidebilirim
Ya ben kendi gözümle görüyorum aynada.
Kasımpaşa'yla.
Tavsiye vermiyoruz, eleştiriyoruz.
Eleştirmeniz umurumda değil. Seviyorum ben kendimi böyle seviyorum.
Ay.
Peki.
Sev sabaha kadar sev o zaman.
Evet.
Bir şey söyleyeceğim ben.
<laughs> Sabaha kadar seveceğim kendimi.
Pelin 250 bin lira yaptın, onu anladım da her gün paket paket hala alışveriş torbalarıyla onlardan bir kombin çıkmadı belli ki.
Ve bölümümüzün son maçında rakibimiz Kasımpaşa.
Yeni yeni siparişler, yeni yeni poşetler, paketler, torbalar, şeyler, gandoşlar.
Tabii. Belki butik açacak. Belki sana rakip geliyor.
Ya inanamıyorum yani hani o kadar hala bir doldurma var ki o kadardan bunun çıkması
Belki Var mı öyle
Depay.
zaten sürpriz olmamalı.
Belki bir hırsla butik açacağım. <laughs>
Aç canım aç, rakip olursun bana belki.
Falcao.
Pelin kombinlere var çünkü bende.
Falcao.
Var canım, onu görüyoruz zaten.
Biliyorsunuz.
Ona ne şüphe.
Falcao.
Ama yanlış ticaret.
Peki.
Kesinlikle yanlış bir ticaret.
Hani oradan zaten hani o kadar alışverişten bunun
Ona katılmıyorum.
Ne
çıkması
Değişik değişik
Falcao.
çok sürpriz değil.
kombinler de denedim.
Gidebilirim
Her
Bu zaten
baştan da,
Ciro'da izleyiciye
çıkmalı. Pelin seni
gezebilirim
hitap
Depay.
Nasıl Neyi çekemeyecek?
Çekemiyorlar beni.
Bu zaten çıkar canım benim.
Falcao.
Ben bütün izleyicilerimizin, hanımlarımızın giyeceği kıyafetleri giyiyorum.
1-0 15. dakikada Beşiktaş.
Biz ne yapıyoruz?
Ben uzaylı kıyafeti
Giymeyeceklerimiz. Ne kıyafeti
Yine Depay, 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 Depay.
giyiyorum. Şu anda bunu söylerken
Bu kadar be. Bu kadar abi ya. 2-0 ya.
Bütün kombi 2500 lira.
Şunun sesini full aç.
Bütün
Hiçbir şey duyulmuyor ya.
Onu ben yedim.
Depay alır mısın?
2-3 gün iyi puan alınca yürek mi yedin?
Alamadın. Gökhan.
Hayır. Bu nasıl bir özgüven? Bu ne cesaret ya?
Depay.
Ben tabii ki ben senin rakibinim.
Depay.
Ben burada yarışıyorum.
Depay.
Ortaya koyuyorum.
Sen bence
Veysel.
Sen çok değiştin. Şu anlamda değiştim.
Gomez.
Doğru söylüyorsunuz. Gerçekten sesimi çıkartamadım.
Arkadaşlar Fenerbahçe'nin Van Persie var ya.
Katmayın
Manchester United'da Depay transfer olmuştu.
İlgili bir yorum
Yani Van Persie'yi Depay yapmış. İsmini değiştirmişler.
Çok sıradan.
Onu da göstereceğim zaten şimdi.
Ben hiç sevmiyorum payeti.
Nasıl isim değiştirdiğini.
Kombinleme şeklini sevmedim. Yani o deri taytı görmek istemiyorum.
Değiştirmişler.
Bir de
İsmini değiştirmişler yani Depay'ın.
görünüyor. O çok böyle kesmiş ve kötü görünüyor.
Onun için spikerler tarafından Van Persie diyor.
Bana göre. Yani onu
Bakın görünüyor zaten Van Persie diyor.
Onların kararı ama
Bunun yani sesini yani ismini değiştirmişler.
Teşekkür ediyorum. Hazır mısın? Hazırım. Geçebilirsin.
Hoba! Süper gol.
Nil Karataş, buti 250 lira, tayt 500 lira, çanta 50 lira, tişört 2000 lira.
Lan Depay.
Hoş geldin Nil. Hoş buldum. Leopard dezen, zebra is out.
Kiraz. Abo, gol gidiyordu Allah. Abo.
Yani ben ikisini de seviyorum.
Allah Allah Allah, top gitti ana.
İki dezen sana uygun.
Ama bu risk almayanların böyle bana bir yürümesi var ya hani, anlayamadım.
Alırsın Ersan.
Giyemeyecekleri parçaları.
Aldın mı Depay?
Tek renk, iki renk, siyah beyaz,
Falcao, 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 Falcao.
Kim sevmedi?
O yüzden sevinmedi tabii ki.
Taşıyamadın mı yoksa dezeni sevmedin mi?
4-0 ben.
Üzerinde payetleri sevmedim ben.
Büyük rakip.
Ah, grip oldum ben arkadaşlar.
Ne tercih ediyorsun Simge?
Grip oldum ben. Yarın da cuma namazı var.
Parlaklığı Olmasını istiyordum.
Cuma'ya gideceğim yarın.
Bir de boti de o teni görmek istemedim.
Bugün günlerden. Sonra bugün günlerden ne?
Bence haklı Simge. Neden biliyor musun?
Sesi söyle.
Şimdi abartılı bir üst.
Ayın kaçı? Ayın kaçı?
Bir topuz, bir topuz gibi.
Benim topuzum sizin sevdiğiniz topuz değil.
Tamam salaş ama tekrar topuz.
Ve maç bitti arkadaşlar, kazandık.
Payet yoğun,
Kardeşime bir soru sormuşum da.
batan dezeni.
Altını spor bir şey giyerdim.
Ama Beşiktaş'ın marşı çalsaydı iyiydi ya.
Kot pantolon, şort mu, sneaker, çok olmayan bir şey.
Ve bölümümüzün ondan önce göstereyim şunu.
Ben yine
Daha
Bakın böyle kostüm zaten
tamamıyla böyle istemedim.
casual, daha spor bir şey yapabilirdin.
giriyorlar. Ondan sonra da Premier Lig, Manchester United.
Çünkü çok fazla punk görünüyor.
Şuna giriyoruz. Bakın.
Benimle bu hakikaten herkes onun kombin benim tarz olacağını kafanda.
Şimdi buraya iyi bakın. Burada edit name diyor. Edit name'e tıklıyorsunuz.
Sen onu biraz daha burada öğrendiğin şeyleri yapmalısın.
İsmini değiştiriyorsunuz. Nasıl M nokta yapaydı, tamam. Tamam, ben şimdi M Berkan yapayım.
Zor zorlayacaksın.
Ha.
Bilmiyorum İvan Hanım. Zor bir kombin seçtiğimi düşünüyorum zaten.
Ha.
Ne zoru ne var?
Berkan.
Yani riskli işte.
Ne riskli?
Tamam.
Paletli bir tişört mü?
Bakın Berkan Berkan.
Yok hayır, bütünlemek
Yani
Sen beni boşuna
riskli. Doğru bütünleyebilirsin.
böyle yapıyorlar yani arkadaşlar işte.
Bu mesela pantolon
yapmayın bana.
Yani böyle
ayakkabı zaten herkes bunu giyiyor sürekli. Risk ne göremiyorum risk.
öğrendiniz işte. Tekrar yapalım M.
Bu risk.
Ne risk?
Nokta nerede?
Yani jüri açısından yorum almam risk.
Nokta nerede ya?
Onu kot bir şortları giyseydi, güzel bir sneaker
İşte dediğiniz risk yani.
Ne?
ayakkabı ile spor ayakkabı o zaman risk olabilirdi.
M nokta Depay.
Kulübe gidebilir miydim öyle?
Ya yaz belki giyebilirsin. Yaz siyah bir kot böyle yırtmış şort giyebilirsin tabii ki.
Bakın böyle işte.
Herkes pantolon ayakkabı kulübe gitmek zorunda değil.
İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.
Bugün güzel, sevdim ama kombin daha iyi olabilir.
Çok teşekkür ederim.
7.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Buyurun Neslihan Hanım.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Yani burada bir aile olduk.